Ali Baba ve Doğa Ana. <laughs> Sen mi giriş yapmak istedin? Kıyamam, hadi konuş be.
Yok, buyurun, buyurun. Buyurun, yok girin.
Biraz da sen konuş hadi.
Efendim Ali Baba ve Doğa Ana'ya hoş geldiniz.
Du du du, herkes zapladı şu an. Biraz coşkulu olsana.
Neyi zapladı ya?
Geçtiler, bizi izlemiyorlar, bıraktılar şu an.
E, gir bakayım coşkuyu.
Doğa Baba. <laughs>
Fazla coşku. Böyle adamı.
Ay mikrofonunu kolla dediler. Takıntı yaptım şu mikrofonuma. Hadi güzel aç.
Ali Baba ve Doğa Ana'ya hoş geldiniz efendim. E, şimdi tabii mutlu çocuk, mutlu çocuk, mutlu çocuğun sırrı mutlu anne babadır.
Uuu ye ye.
Bu yüzden de anne baba da mutlu olmalıdır evde, huzurlu olmalıdır. Kendi kendilerine eğlenebilmelidir.
<laughs> Öldürdü Pikachu.
O yüzden de <laughs> anne babanın da akıl sağlığı için böyle güzel, eğlenceli oyunlar daha önce de yapmıştık. Yine yapmaya devam ediyoruz efendim. Ee, beğenirseniz oynayabilirsiniz. Biz oynayacağız.
Pikachu pert Pikachu.
Çok eğleneceğiz. Şimdi beş saniyede birbirimize sorular soracağız.
Pikachu pert Pikachu.
beş saniyede cevaplayacağız. Cevapladıktan sonra da bu e, tatlı hayvana basacağız. E, o da böyle ses çıkaracak. Ben soracağım. O cevaplayacak, o soracak, ben cevaplayacağım. İkimizin oynayacağı, Doğan'ın kazanacağı yeni bir oyuna hoş geldiniz efendim. beş saniye içinde sorumu cevaplayacak ve buna basacak bu Pikachu'ya.
Kişinin kendini bilmesi çok güzel bir erdemdir. Evet.
Başlıyorum. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Hayır, hiçbir şey yok. Ee, başarılar diliyorum.
Yarışmamız başlıyor. beş saniyede üç tane bebek kakası kokusuna verilen yüz tepkisi oyna.
Ay.
<laughs> İnanılmaz, inanılmaz.
Mükemmeldi bence.
<laughs>
Hazır mısın? Ayrıca çok kolaydı bu.
Evet.
beş saniyede üç kişiyi birleştir. Hmm, yüzü, hmm, saçları, hmm, poposu.
Leonardo DiCaprio yüzü, Brad Pitt'in saçları, Jennifer Lopez'in poposu.
İyiydi. Süreye geçmedi değil mi?
Ama benim fanteziye bak.
Ama normal yani, popo dediğin zaman üç kişi. Jennifer Lopez, Beyoncé, Shakira.
Nasıl olsa suratına bakmayacağım diyorsun <laughs> yani.
Sonra da Doğa Rutkay zaten.
Bu arada süreyi geçti. beş yetmiş yedi oldu.
Ben mi geçtim süreyi? Mümkün değil lan.
Kaybetti, yine kaybetti.
En büyük düşmanımsın şu an. Hazır mı?
O zaman bir sıfır ben öndeyim şu an değil mi? Evet.
Hazır mı?
Hazır.
Geliyor efendim.
Gelsin.
beş saniyede üç tane vay ile başlayan cümle söyle.
Vay arkadaş, vay anam be. Vay be, bu da bir gol değil be. Kaç?
dört otuz.
Ya. Bu sefer hakkıyla kazanacak galiba.
Kazanmaya doğmuşum, kazanmaya doğmuşum. Ver bakalım.
Tebrik ediyorum.
Hazır mısın?
İşte hazır.
beş saniyede bir tane tekerlemeyi hatasız oku. <laughs>
Üç tas has hoşaf.
Bir dakika, olmadı ki. Olmadı değil mi?
üç, tunç, tas, Has hoşaf.
Teker...
Has, kayısı, hoşafı.
Neyi kaybettim?
Kaybetti.
Ben öyle biliyorum tekerlemeyi.
Tam kaybettin ama. Değil mi Doğan?
Ne dedin Ali abi?
Üç tunç tas has şeftali hoşafı. Ne dedim?
Sıfır sen.
Üç tas has hoşaf dedim.
üç, tunç, tas, has, kayısı, hoşafı turşusu.
Sen mi bileceksin doğrusunu? Belki bu on yaş var lan aramızda.
Arkadaşlar mızıkıyor. Boş ver, bırak öyle olsun. Hadi tamam al, hadi al mızıkçı.
Ne al mızıkçı?
Hadi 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 üç aç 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 bir şeyler dedi.
Kaybettim. <laughs> Neyin mızıkçısı? Hem mızıkçıyım hem kaybediyorum.
Hı. <laughs> Evet.
Hazır mısın? Sana çok kolay geliyor ya. beş saniyede üç tane elle oynamanın serbest olduğu spor söyle. bir.
Voleybol, handbol, beyzbol.
Beyzbol elle mi oynanıyor?
Yo. Ama elle de oynanıp eli de, eli de dahil edebiliyoruz beyzbolda.
Niye elle oynanıyor?
Tutuyoruz topu.
Evet.
Olmadı mı? Ya kazanma ama deliriyor çünkü zekamın önünü alamıyoruz.
Oldu oldu. Ama bir korktun. Ama bir korktun beyzbol elle mi?
Alamıyoruz. Hayır, tedirgin ettin çünkü.
<laughs> Yo dedi. <laughs>
<laughs>
Bunda.
beş saniyede üç tane sana yazılan sosyal medya yorum linç örneği ver.
Belanı
好きよ好きよ好きよ。
yüzüne tüküreyim. Tabii işte böyle şeyler.
Çok ayıp. Bunları niye yapıyorsunuz ya?
Allah belanı versin. on sekiz saniye.
Bunları yapmayın, yapmayın. Böyle küfretmeyin klavyenin başına geçip.
beş saniyede üç tane eski milli futbolcu say.
Eski milli futbolcu.
Hmm.
<laughs> Saydım.
<laughs> Ama üç tane olacaktı. Eski milli futbolcu, eski mi?
Eski milli futbolcu işte.
Bir tane söyle ya. kırk beş saniyede söyle.
<clears throat> Rıdvan Dilmen.
Söyledi.
Ee, şey, bizim çocuk.
Rıdvan Dilmen sizin değil mi?
<laughs> Hayır ya. Sergen.
Tabii. Bekleyelim ya. Evet. Evet, bir tane daha.
Abi bir de Metin, Tümer Metin.
Evet. Çok güzel.
Kazandım.
Kazandın mı? İnanılmaz. Saniyeyi öğrenebilir miyiz?
Tutmadım bile.
Bence ilk şakam süperdi.
Tutmadım bile.
Onu kıskandı, Haris yaptı. beş saniyede adı Michael'la başlayan üç ünlü say. Çok iyi.
Michael Jackson, Michael J. Fox, Michael Jordan.
Oğlum bassın unutuyordun. Güzeldi. Bayağı iyi yarışıyorsun. Evet. Çok kötü hırsla kestim.
Emeğime sağlık değil mi?
Emeğine sağlık.
Geliyor. beş saniyede. <laughs> Bir dakika.
Ne oluyor? Kesin yine çok yapamayacağım bir şey.
Ya hiç bana olacak iş mi bu ya?
Ha tamam hadi sor hadi. Ha.
Bu bana olacak iş mi?
Ne diyor ya hadi.
Ya. beş saniyede karşındakini güldür.
Ne? <laughs>
Elime vuruyor ya. Şiddet abi. beş saniye olmadı ama beş saniye geçti.
Geçmedim.
O kadar dalağım düşük ki soruyu okuyamıyorum.
Geçmedim ya. Eliyle kapatmış ki güldüğü anlaşılmasın diye ya abi.
Ama ben soruyu okurken güldüm.
Hadi abi hadi hadi abi hadi lütfen.
Dalağım düşük. Dur bir şey oldu Pikachu'ya.
<laughs> Ayağı sıkıştı. beş saniyede iki bin yirmiden yüz otuz biri çıkar.
Ne?
Lan ben onu, ben onu çıkarsam mühendis olurdum ya.
Yandı. Devam. Yandın abi. Çıkaramadın ya. iki bin yirmi birden yüz otuz biri çıkaramadı ya.
Kaç, kaç. Allah aşkına kaç.
Ben niye çıkarayım, benim sorum değil ki. <laughs> Hay, hay kanalımızı kapatacaklar.
iki bin yirmiden yüz otuz biri sen çıkar bu soruları hazırlayan adam.
Kanalımızı kapatacaklar.
beş saniyede üç tane magazin anonsu taklidi yap.
Oo, çok kolay tabii ki. Az sonra acaba neler yaşanıyordu? Ve onları karanlıkta yakaladık.
Geçti.
Geçti mi?
on saniye.
Oho!
Çok iyiyim ya.
Onları karanlıkta yakaladık ki.
<laughs> Ne diyeyim başka aklıma geldi.
<laughs>
beş saniyede evlilik yıl dönümünüzü, eşinizin doğum gününü, çocuğunun doğum gününü söyle.
Ee, yirmi üç Mart, yirmi sekiz Ekim, yedi Ağustos.
Kaç saniye? Vay be.
Abi çok önemliydi.
Eş gibi eş, baba gibi baba be. Nazlım duy sesimi. Vallahi bravo.
Çok önemliydi.
Bana gelseydi ben mesela bitmiştim bu soruda.
Ama şaşırtmaçlı soru.
Niye?
Yani yılı mı, şeyi mi, tarihi mi, neresini cevaplayacağımı bilemedim.
Boş ver, becerdin işte. Üf, hadi övgü de övgü.
Bildim mi? Ama kolay değildi yaptığım şey.
Hadi.
İnşallah bilemeyeceğin bir soru.
Ay hırsa kestim ya, o kadar da daha soru var ha.
<laughs> e, hazır mısın?
Hı. Evet.
beş saniyede Japonca saçmala.
Aki aki. Oo, mani konnichiwa. Oramoko maburamoko. Kaç saniye? Muhteşemim ya. Allah'ım yüce Rabbim.
Bunu bunu sayın ya.
Sana binlerce.
Bunu sayın, inanılmaz.
Oldu ama.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim.
Be.
Soruyu kapa. Ne demek istedin? Var mı yani?
Ne zaman?
Aklından neler geçerek söyledin onları?
Hiçbir şey geçmedi. O şey geldi aklıma. Sesler geldi. Bir de pratik meselesi.
Pratik meselesi değil mi o?
Zeka ile karışıyor falan. Biraz sıkıntı. Zirve soğuk.
<laughs> Zirve soğuğa nasıl bağladı? Buyurun. Sorun, ben göstereceğim.
beş saniyede Almanca saçmala.
Das ist ein Jürgen Klinsmann, Matthias Sammer and Stefan Effenberg.
Çok iyiydi. üç saniye falandır herhalde. Çok iyiydi. Tebrikler.
beş saniyede alfabenin son beş harfini tersten say.
Z V Y.
<laughs>
Olmadı mı? V Z Y.
Son beş harf nasıl Z, V, Y olabilir?
Z V Y. A.
<laughs> Hiçbir türlü olmadı.
Bir dakika.
Ne tersten oldu.
A, B, C, D. R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
Bir dakika, bir dakika.
E tamam.
Tamam. Z, V, Y dedi.
V, Y, Z. Z, V, Y.
V, Y, Z, Z, V, Y öyle mi?
Z. V, Y, Z. Z, Y, V.
He, Z, V, Y dedi. <laughs> Bir dakika. Beş tane bir kere. Be, bir durur musun?
beş saniyede bir tane.
Alfabeyi sayar mısın? Bizim alfabe, Türk alfabesini sayar mısın? A'dan başlayıp alfabeyi sayar mısın? Zamanı durdurun. Bizim alfabe.
A.
A.
A, B, C, D, E, F.
Evet. Ç nerede?
<laughs> İnek içti, inek içti.
Ç'ye ne oldu? <laughs> İnek nerede? Hadi bakalım.
A, B, Ç.
<laughs>
C. <laughs>
C, L, M falan. <laughs> Tamam. Tamam yandı.
Ay, ay sinirim çok bozuk ya Rabbim ya.
A, B, Ç.
beş saniyede üç tane yaz dizisi ismi söyle. Hayatta bilemez.
Aa, erkenci kuş, Bay Yanlış.
He.
Pınar Altuğ'un oynadığı var bir de.
Pınar Altuğ yaz dizisinde oynamıyor canım ayrıca. Yok çocuklar bilmesin, öyle bir şey de o.
Çocuklar duymasın. beş saniyede beş tane güldür güldür karakteri söyle.
İbrahim, İsmail, Bilal, Burcu, Mehtap yeter.
Kaç oldu?
Altı oldu zaten.
Aa!
altı tane saydın.
Ha altı saniye diyor zannettim. E biri de benim sana hediyem olsun be.
Bak göstermiyor zamanı.
<laughs>
Ha!
beş saniyede beş tane bebek kıyafeti say.
Ha, zıbın.
Hı hı.
Ee, ne bileyim eldiven, patik.
Hı.
Kaç tane sayacaktık?
beş. Geçti zaten.
Önlük. Sen say, sen say.
Ben niye sayayım tatlım, senin sorun o.
Hayır, diyelim ben çektim sana.
Ha bu da sen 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 öyle oyun olur mu?
Sen, hayır hayır isimlerini hatırlamıyorum da o yüzden.
Niye sayayım canım, Allah Allah.
Şuradan çıt çıtlanan ne?
Zıbın, tulum, hırka, patik, şapka, çorap. Bitti.
Koy onu. Koy onu. Koy onu hadi koy.
Bunca yıl böyle gelmiş.
Çapıyı koy. beş saniyede beş tane kadın kıyafeti say.
Etek, ayakkabı, cin, şort, bluz, hırka.
<laughs> Kaç oldu?
Oldu mu?
altı tane saydım.
Muhteşem bir soru.
Hadi.
beş saniyede beş tane sonu İstan'la biten ülke say.
Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan, Pakistan, Afganistan.
Yunanistan var be oğlum.
Tacikistan'ı hatırlayan adam şu soruyu nasıl bilemez ya?
dokuz saniye otuz yedi salise.
Her şeyi belirleyecek son sorudayız. Fanustaki son soru. Hazır mıyız?
Hazırız.
Verin gerilim müziğini.
Zor mu?
Zor çünkü tam olarak hangi karakterin hangi şeyde oynadığını bilmediğim için zor.
Ama ben zorlar için yaratıldım.
beş saniyede beş tane çizgi film karakteri say.
Süpermen, Heidi, Pamuk Prenses, e, Bızıkacılar, <laughs> Cinderella, e, Çizmeli Kedi.
Kaç? <laughs> Pardon.
Ama bak sana ne diyorum, ben nice oldu.
<laughs>
Çizgi film seyretmiyorum, televizyon seyretmiyorum.
Peki bana şeyin konusunu anlatır mısın? Bızıkacılar çizgi filmi.
<laughs> Bızıkacılar değil, mızıkacılar.
Bızıkacılar dedin.
Bir tane eşek var, bir tane at var, bir tane tavuk var. Ondan sonra bunlar bir köye gidiyorlar. Ondan sonra Bremen mızıkacıları.
<laughs> Bir dakika. Bunlar Bremen mızıkacılar. At da var ha.
At da var.
At, eşek.
Zaten atın üstüne biniyorlar. <laughs> At.
Gidiyorlar, mızıkaları var böyle.
Onun he.
Tepelerine çıkıyorlar, birbirlerinin üstüne çıkıyorlar ve müzikler çalıyorlar.
Tepeyleri. Hayvanları bir daha sayar mısın Bremen mızık?
Saymayacağım hayatım. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
At, eşek, horoz mu?
Biz burada kapışa duralım. Sizler lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alta da lütfen yorumlar yazın. Sizce de sizin gönlünüzün kazananı bu oyunda kimdi ve bu oyuna devam edelim mi etmeyelim mi? Bundan sonraki günlerde.
E, tabii bu arada arama motoruna girip Bremen mızıkacılarına da bir bakın efendim hangi hayvanlar var. Sana da öneririm. Yorumlarınızı bekliyoruz. Aboneliğinizi bekliyoruz. Beraber eğlenmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.